Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gelin dizisi tüm heyecanıyla devam ediyor. Cihan ve Beyza yeniden evlenecek. Cihan Beyza ile ilgili bir plan yaptı. Cihan bu gecenin herkes için unutulmaz bir gece olacağını söyledi. Görünüşe göre Cihan Beyza'nın yaptıklarını en azından bir kısmını öğrenmiş. Engin Sıla Cihan'a yardım etmelidir. Yasemin'in katilini aslında Beyza olduğunu da ortaya çıkarmalıdır. Beyza hak ettiği cezayı almalı. Siz de benim gibi düşünüyorsanız fikirlerinizi yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim. Cihan ve Hançer ormandaki bir kulübeye kapatıldılar ve Hançer'le Cihan'ın ayrılmasına kadar bile izin vermez. Hançer çocuğundan bahsederken Cihan sevgiyle Hançer'e baktı. Cihan Hançer'in çocuğunu babası olmanın hayalini kurdu. Cihan Mukadder'in torununun aile soyunu devam ettirmesini istediğini ancak Cihan'ın Hançer'e benzer bir çocuğu yani kız çocuğu olması istediğini söyledi. Cihan'ın gözyaşları beni derinden etkiledi. Hançer ve Cihan sabah konağa dönecekler. Beyza Hançer'den düğününde düğün şahidi olmasını istedi. Hançer bugünden itibaren sadece çocuğuyla birlikte olacağını ve Cihan'ın hayatında olmayacağına karar verdi. Cihan bugünden itibaren sadece oğlu için yaşayacağını belirtti. Cihan unutulmaz bir gece olacağını söyleyerek neyi ima etti hep bekleyip göreceğiz. Evet, Cihan, Melih, Sinem'le birlikte kaçacaklar ve Hançer ve Melih aslında evli olmadığını öğrenecek. Cihan'ın planı nedir? Cihan'ın Beyza'ya ve herkese unutulmaz bir gece düzenlemeyi planlamakta. Cihan ve Hançer birbirlerini sonsuza dek kaybettiklerini düşünüyorlar ve ikisi de çok üzülüyor. Cihan kalbinde Hançer dışında başka bir kadına yer olmadığını söyleyecek. Cihan bundan sonra oğlunun hatırı için yaşayacağını söyleyecek. Hançer verdiği yanlış kararlardan dolayı acı çekiyor. Beyza gelinlik giyiyor ve aptalca köşkte dolaşıyor. Fusun'la konuşan Cihan, Beyza'nın geçmişte Hançer'e zarar vermek istediğini öğrendi. Mukadder daha önce Fusun'u bulduğunu söylemişti. Cihan hem Beyza'nın hem de Mukadder'in yalan söylediğini öğrendi. Cihan Beyza'yı hayatından çıkarmak zorunda. Beyza ve Mukadder'in yaptığı tüm kötü şeyler artık ortaya çıkmalıdır. Cihan ve Hançer artık acı çekmemeli. Beyza ile yeni bir hayata başlayacaklarını artık Cihan birbirlerine güvenmeleri gerektiğini Beyza'ya söyleyecek. Beyza'nın her istediğini alıyor ve bunun altında beklenmedik bir sır ve beklenmedik bir plan çıkacak ve Beyza da neye uğradığına şaşıracak. Ancak Beyza'nın kendisini tehdit etmesi üzerine Sinem ve Melih'le gitmeye karar verdikten sonra umarım Sinem ayrılmadan önce Cihan'a her şey hakkında, Hançer hakkında gerçekleri anlatacak ve oradan ayrılacak. Peki arkadaşlar, sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.